Başkan Vekilimiz Sayın Ali Haydar Çelik Beyefendi'yi davet ediyoruz. Nikah şahitlerimizi de alabiliriz.
Saban ve Kükrer ailesinin saygıdeğer misafirleri, Saban ve Kükrer ailesinin bu mutlu gününe hoş geldiniz, şeref verdiniz, bizi onur ettiniz, sefalar getirdiniz, teşekkür ediyorum. Benim can abim, Mesut abim ve can ablam Meral ablam. Birlikte iyi günde kötü günde dostluğumuzu paylaştığımız, dayanışma içerisinde olduğumuz aile dostlarımız. Ve onların sevgili evladı Ergin ve Kübra kızımızın bu güzel gününde tesadüfen başkan vekilliği bana denk geldi. Ve bu mutluluğu onlarla birlikte yaşama şerefine nail oldum. İyi ki varlar. Onlar da benim kıydığım bu nikahla birlikte kadın ve erkeğin eşit olduğu, eşit koşullarda birlikte iyi günde kötü günde hayatı paylaştığı, zor günde birbirlerine destek olduğu, üstünlük mücadelesi vermek yerine aile içerisinde ortak aklı egemen kıldıkları, rol model bir aile oldukları bir evliliği diliyorum, arzuluyorum. Tabii ki ülkemizin temel sorunlarından birisi aile içi şiddet, kadına şiddet, taciz ve tecavüz. Dilerim bu genç çiftimiz, bu güzel çocuklarımız da kadına şiddete karşı, aile içi şiddete karşı duruş ortaya koyma noktasında bizlerle birlikte hareket ederler. Birlikte bu ülkede kadınıyla, erkeğiyle, genciyle özgür, eşit bireyler olarak barış içerisinde yaşayacağımız bir ülkeyi tesis etme şansını hep birlikte önümüzdeki süreçte yakalarız. Ayrıca Büyükşehir Belediye Başkanımız Yılmaz Büyükerşen hocamın gönderdiği bir mesaj var düğünümüze. Onu da naçizane size de iletmek isterim. Evlenme töreninize, nazik davetinize teşekkür ederim. Her iki aileye kutlar, sizlere ömür boyu mutluluklar dilerim. Profesör Doktor Yılmaz Büyükerşen.